Kadın güzelliğiyle değil, kendine verdiği değerle parlar. Bakım bir lüks değil, kendine saygının aynasıdır. Ve biz de bugün bu aynada ışıldayan güzelliklere ev sahipliği yapacak H C Hair Beauty'nin açılışında yerimizi alıyoruz. Kurdeleyi Handan Hanım'la birlikte kestik. Söz döndü dolaştı güzelliğe geldi. yirmi yıllık tecrübesiyle hem hanımlara hem beylere hizmet veriyor.
Maksat Muhabbet olarak çok güzel bir yere geldik. Yani Dortmund'a geldik. Güzel yer dememin sebebi de güzellik merkezi. Yani Handan Hanım'ı ben yıllardan beridir tanıyorum. Gerçekten kendi işinde çok başarılı ve bugün de çok güzel bir mekanın açılışını yaptı. Daha önceleri zaten Dortmund'da bu işi yapıyordu. Ama daha geniş, daha güzel, daha nezih bir yer açmak için başka bir mekana geçmiş oldu. Bugün açılışına davetli olarak geldik. Handan Hanım'la birlikte kurdelemizi kesip içeri gireceğiz. Handan Hanım hayırlı uğurlu olsun.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde beni yalnız bırakmadıkları için. Ayrıyeten size de çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun efendim, kurdelemizi keselim. Bir sürü de misafirimiz var. Misafirlerimizi de içeri alacağız birazdan. Hayırlı uğurlu olsun. Kesiyoruz. Kestik. Çok teşekkür ediyorum geldiğinizden dolayı. Buyurun efendim, içeri geçebilirsiniz.
Saç ve makyajdan saç kaynağı, cilt bakımından lazer epilasyona, detayları da tabii ki Handan Hanım'dan dinliyoruz.
Çok güzel bir açılış yapmış olduk. Bayağı da bir davetlisi var. Bayağı da bir seveni var Handan Hanım'ın. Açılışta da söylediğim gibi yıllardan beri de kendisini tanıyorum ve yıllardan beri de, de işinde gerçekten çok profesyonel. Handan Hanım hayırlı uğurlu olsun. Küçük yerden neden buraya geçtik?
Sunay Bey, birçok insanın bildiği gibi yirmi yıldır bu mesleğin içindeyim ve altı senelik bir güzellik merkezi işletiyorum. Artık talepler o kadar çoğaldı ki bildiğiniz gibi bay bayan artık baylar da kendine çok bakmaya başladı. Talepler yoğunlaştığı için daha ferah, daha büyük bir yere geçelim dedik. Daha iyi hizmet vermek için de bu salonu tercih ettik. Tabii ki biz sadece kuaför olarak değil, cilt bakımı olsun, lazer epilasyon olsun birçok bakımlar uyguluyoruz müşterilerimizde. Dortmund çevresinde yaklaşık altı senedir merkezim var ve tesettürlü bayanlara da aynı zamanda hizmet veriyoruz. Herkese uygun bakımlarımız var. Bay bayan fark etmiyor.
Ben de zaten dikkatimi o çekti. Sadece güzellik merkezleri, aynı zamanda kaynak da var. Çok güzel de kuaförleriniz var. Siz kendiniz de zaten mesleğiniz o. Profesyonel kuaförleriniz de var. Bir de kaynak işi de yapıyorsunuz. Lazer epilasyon bölümünüz var. Cilt bakımı bölümünüz var.
Yani sevgili izleyenler, ne ararsanız burada mevcut. Bay bayan önemli değil. Gerçekten herkesin güzelleşmesi gerekiyor. Özellikle bahar geldi. Baharda da saçların, özellikle güzelliğin, cilt bakımı çok önemli diyoruz. Tam olarak Dortmund'un neresindeyiz?
Biz şu an Dortmund Ruhrallee kırk yedideyiz. Dortmund Merkez diye geçiyor burada zaten. Bulunması da çok kolay bir yer.
Köşede bir yer.
Evet, köşede bir yer, semt olarak da çok rahat bir yer. Müşterilerimizin çok rahat edebileceği bir yer. Kaynak olayına değinmek istiyorum. Kısa Sunay Bey, şu an kaynak olayı bayanların olmazsa olmazı, hatta erkeklere bile yapılıyor. Kesinlikle Almanya çevresinde, hatta Avusturya'dan bile gelen müşterilerimiz var. Gerçek saçlarla çalışıyoruz. Şu an iki metot kullanıyoruz. Yardımcı olabiliriz. Gelmek isteyen randevu oluşturabilir. Bir ön görüşme yapıyoruz. Bu konuda da kesinlikle yardımcıyız. Ve aynı zamanda
Özellikle tesettürlü bayanlarımız için ilk Dortmund'da sizin yaptığınızı biliyorum. Aynı zamanda bu yeni açtığınız salonda da tesettürlü bayanlara, tesettürlü ablalarımıza da çok güzel bir oda ayarlamış. Sevgili izleyenler, ablalar sizlere duyuruyorum. Handan Hanım'ı zaten biliyorsunuz. Özellikle tesettürlere de önem veriyor. Onlar için de güzel bir oda ayarlamışsınız.
güzellik her kadının hakkı. Güzel olmayan insan yok bence. Bakımsız insanlar var diye düşünüyorum. Ve tesettürlü bayanlar gerçekten benim önceliğim. Çünkü bence her kadın bakımı hak ediyor. Bu yüzden de yıllar önce de salonumu açtığımda önceliği bu yolda açmıştım. Böyle de devam edecek. Kesinlikle çekinmesinler, gelsinler. Güzel bir oda ayarladım kendilerine. Müthiş bir şekilde bakım günü yapabilirler. Dinlenip gidebilirler.
Handan Hanım, özellikle ben bu lazer epilasyon olayına değinmek istiyorum. Kaç seans gelmeleri gerekiyor? Nasıl bir makineyle çalışıyorsunuz? Tüyler kaç seans sonra sona eriyor? Garantisini veriyor musunuz?
Biz buz başlıklı dioden lezayla çalışıyoruz. Müşteriden müşteriye değişiyor. Bunun her zaman kök, yani kıl kökleriyle alakası var. Ama makinamız o kadar başarılı ki ten rengine uygun, saç rengine uygun çalışıyoruz ve sonuçlar değişiyor. Bazı müşteriler altı seansta bitebiliyor, bazıları on seansta bitiyor. Bunun garantisini de kesinlikle veriyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Dortmund'da daha geniş ve ferah alanda hizmetlerini büyüten Handan Hanım'a hayırlı olsun dileklerimizi iletiyor. Şimdilik vedalaşıyoruz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.